Kapuki Kids!
Kork benden. Ben cesur bir savaşçıyım. Bu da benim kılıcım. Hu, hu. Bu oyuncaklar hiç senin gibi kokmuyor. Hav, hav. Sen onları burada mı buldun? Ha?
Selam. Biz eğlence parkına geldik. Aa, bu Bianka'nın kılıcı. Bu da Karl'ın stres çarkı.
Hu, o zaman bunları onlara geri vermeliyiz. Hu, hu. Beni takip edin. İzini sürelim. Lucky anında herkesi yakalar. <laughs>
Çikolata nereye?
Tünele bakalım.
Belki de onları önce biz buluruz. Burada kimse yok.
Karl, bizi yakalayacaklar. Bizi yakalayacaklar. Kaçıyorlar. Hayır, bizi yakalayamazsınız. Evet, hem de hiç. Çikolata beni takip et. Hu, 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 hu. Kokluyorum, iz sürüyorum. Kokluyorum. Hu, kaydırak. Aha, işte oradalar.
Sanırım kaydırağa gittiler.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Hadi Maşa.
Hemen geliyorum. Karl, şimdi seni yakalarım.
Hayır, yakalayamazsın ki. Belki de onu yedi. Dinozor.
Hayır, baksana. O çok tatlı. Ağzı kapanmıyor bile.
<laughs> Evet, sadece gülüyormuş. <laughs>
İşte. Daha hızlı, daha hızlı kaçıyorlar.
Dikkat.
Belki buradalardır. Şimdi yakalayacağım.
Bianka. Aa! Of, neredeyse yakalıyorduk. Hav, hav. Hav, durun artık of.
Aha, işte evdeler. Karl. Ay, çıkamıyorum.
Hav.
Ay, işte oldu.
Na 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 na.
Of, yine kaçıyorlar. Durun. Onları nasıl yakalayacağımı biliyorum. Bu renkli kaydıraktan aşağı inecekler. Ve ben onları hop hop yakalayacağım. Geliyorlar. Aha, yakaladım. Yakaladım. Karl, Bianka, kılıç ve çark. Yani oyuncaklarınızı unutmuşsunuz. Hadi gidip onları alalım.
Olur, gidelim. Hadi çabuk.
Ah, işte oyuncaklarınız. Ay, iyi ki hiçbir şey kaybetmemişiz. Hepsi burada. Oyuncaklarınızı öyle her yerde bırakmamalısınız. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hadi gidip biraz daha oynayalım.
Olur, olur.
Olur. Görüşürüz.